Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte farmasi temizlik bezlerinden MrWipes Home mikrofiber zor kir ve yağ bezini inceleyeceğiz. Nasıl kullanılır ona bakacağız. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ürünümüz budur. Orijinal bir mikrofiber bezdir. 40 santime 40 santim yani 40'a 41 bezdir arkadaşlar boyut olarak. İz bırakmıyor, deterjan gerektirmiyor, kir ve yağlarda etkili bir bez arkadaşlar. Şöyle hemen hızlıca arkasındaki bilgileri de sizlere okumak istiyorum. Kurumuş kızartma yağlarını temizlemede etkili çözüm. Mikrofiber, zor kir ve yağ bezi, kurumuş kızartma yağları gibi temizlemede güçlük çektiğiniz her türlü birikmiş kiri özel yapısıyla deterjan kullanmaksızın kolayca temizleyebilmenizi sağlar. Temizlik sonrası su lekesi bırakmaz. Önerilen yüzeyler mutfak ankastrelerinde, tezgahlarında, duvarlarında ve dolaplara sıçrayan yağ lekelerinde ve fırın içi temizliğinde idealdir diyor. Kullanım: İlk kullanımdan önce MrWipes mikrofiber zor kir ve yağ bezini temiz suyla yıkayın ve sıkın. Islak ve nemli kullanım için idealdir. MrWipes mikrofiber temizlik bezlerini mutlaka 4'e katlayarak kullanın. Bir yüzü kirlendiğinde kirleri diğer yüzeye aktarmaması nedeniyle 4'e katladığınız bezinizle 8 farklı temizlik yüzeyi elde edecek ve bir kez ıslatıp sıktığınız bezinizle 8 kat daha fazla temizlik yapacaksınız diyor. Bir de arkadaşlar diğer MrWipes bezleri denediniz mi diyor. Görmüş olduğunuz gibi mikrofiber halı, koltuk ve yer silme bezi var. Mikrofiber araç kurulama bezi var. Mikrofiber genel temizlik bezi ve de mikrofiber cam bezi var. Arkadaşlar cam bezi ile alakalı benim ayrıntılı bir videom var. Nasıl kullanıldığı ve ne şekilde kullanıp nasıl sonuçlar alabildiğinizle alakalı bir videom var. Onu açıklamalar bölümüne koyacağım. Dilerseniz cam beziyle ayrıntılı bilgiye ulaşmak istiyorsanız o videoma gidip bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tekrardan size daha ayrıntılı olarak anlatmak istiyorum zor kir ve yağ bezini. Bu zor kir ve yağ bezi mutfak dolapları, beyaz eşyalar, ocaklar ve her alanda aslında kullanıma uygun. Yağlı el izlerinde, ışık vurunca görünen izlerde, dolaplardaki yağ kalıntılarında, yağ görünümlerinde gerçekten etkili. Etrafa sıçrayan ve ocaktaki kurumuş kızartma yağları gibi tortulaşmış kir ve yağları deterjan gerektirmeden temizleyen bir bez. Neden deterjan gerektirmeden temizleyen bir bez arkadaşlar? Şimdi paketi açınca hemen sizlere ondan da bahsedeceğim. Ve şimdi açalım arkadaşlar. Şöyle paketi açıyorum ve sizlere bezi gösteriyorum.
Arkadaşlar şöyle bir bez, üzerinde tırtıklı bir yüzey var. İşte bu tırtıklı yüzey arkadaşlar zor kir ve yağları hiç deterjan gerektirmeden çıkartıyor. Üstelik hiçbir şekilde leke de bırakmıyor. Bez küçük mü, bez büyük mü diyenler oluyor cam bezinde de. Zira bu şekilde sorular aldım. Bezin küçük olduğunu düşünenler var. Arkadaşlar bez 40'a 40 olan bir bez. Şöyle göstermek istiyorum. Yani normal bir boyutta bez ve biz bu bezi 4'e katlayarak kullanıyoruz. Şöyle 4'e de katlayacağım. Ve yine 4'e katladığınızda görmüş olduğunuz üzere zaten bu şekilde bezi alıp silebiliyorsunuz. Çok küçük değil. Çok küçük olduğunu düşünüyorsunuz çünkü diğer bezler gibi düşünüyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bu bezde şöyle bir durum var. Mesela bu yüzeyle yağları, kirleri temizlediniz. Ama arkadaşlar hemen bu bezi yıkamıyoruz. Çünkü bu bezin şöyle bir özelliği var. Temin de sizlere söylemiştim. Arkasındaki bilgilerden okumuştum. Bu bezin bu yüzeyini sildiğiniz zaman arka yüzeyine dahi pislikler geçmiyor. Ne yapıyorsunuz? Bu yüzeyle sildikten sonra hemen bezi şöyle öteki tarafına çeviriyorsunuz. Diğer tarafıyla da siliyorsunuz. Yine mi pislendi? Hemen tamamen tam arkasına da çevirip yine aynı şekilde 4'e katlayıp siliyorsunuz. Bu sebeple 8 defa kullanıma uygun oluyor ve 8 defa bezinizi yıkamadan kullanabiliyorsunuz. Yani hiçbir şekilde aslında bu bez küçük değil. Aksine tam elinize göre elinizi yormayan bir bez. Üstelik temizlik yaparken de elinizi hiçbir şekilde yormuyor arkadaşlar. Bunu da ekstra olarak eklemek istiyorum. Şimdi bu mikrofiber zor kir ve yağ bezini ilk kullanımdan önce ve her kullanımdan sonra nasıl temizlememiz gerektiği ile alakalı size bilgiler de vereceğim. Ama bunun da öncesinde arkadaşlar diyelim ki çok fazla kurumuş bir yağ kir var. Bu bezle dahi çıkmıyor. İşte o zaman ne yapacaksınız? Buna yardımcı olarak bir şey daha önereceğim sizlere. Şöyle göstermek istiyorum. Şu ürün arkadaşlar. Daha önceden sizlere bunun videosunu çekmiştim. MrWipes Bio Home yağ ve kir sökücü. 500 ml'lik gayet kullanışlı, gayet de yağ ve kirleri kurumuş, fazlasıyla kurumuş yağ ve kirleri çıkaran bir ürün. Ben düzenli olarak kullanıyorum. Bu sebeple sizlere de tavsiye ediyorum. Eğer ki bu bez yağ ve kirlerin çıkmasında yetersiz kalırsa, ki normal şartlardaki yağ ve kirleri her gün düzenli olarak silmiş olduğunuz zaman inanın bana kızartmadan sonra da çıkarıyor. Çok kolay şekilde çıkartıyor. Bunu da söylemek istiyorum ama aylarca kurumuş eskiye dair yağ ve kirleriniz varsa Onları çıkartmak için şu iki üründen yararlanırsanız harika sonuçlar alabilirsiniz. Bu ürünle alakalı videoma ulaşmak için de nasıl kullanılır, nasıl sonuçlar veriyor açıklamalar bölümüne koyacağım. O videodan bakın arkadaşlar. Şimdi gelelim bu zor kir ve yağ bezini ilk kullanımdan önce ve her defasında kullanımdan sonra nasıl temizleyeceğiz? Arkadaşlar hemen şöyle bir kap alıyoruz. İçerisine bezimizi bırakıyoruz. Daha sonra içerisine kaynamış su ekliyoruz. Ve arkadaşlar kaynamış suyu da ekledikten sonra ilk kullanımdan önce de daha sonra kullandığınızda temizlenmesini istediğinizde de 20-30 dakika kadar sıcak suyun içerisinde bu bezi bu şekilde bekletiyorsunuz arkadaşlar. Başka hiçbir işlem yapmanıza gerek yoktur. Bu şekilde bez bekleyerek gerçekten temizlenebiliyor. Diyelim ki siz bu temizlikle, bu kaynamış suyla gelen temizlikle memnun değilsiniz. Her zaman bunun da yanında bir deterjan kullanmak istiyorsunuz. O zaman arkadaşlar bu bez için size önerebileceğim, temizliğinde size önerebileceğim tek bir ürün var. O ürünü de size hemen göstermek istiyorum. O ürün de yine arkadaşlar MrWipes Bio Home çok amaçlı temizleyici. Bununla alakalı da bir videom var. Dilerseniz açıklamalar bölümünden buna bakabilirsiniz. Şayet ki farmasi bezlerini kullanıyorsanız her zaman temizliğini çok amaçlı temizleyiciyle yapın. Bu çiçek kokulu olan arkadaşlar. Bir de bunun sabun kokulusu var. Kokusu haricindeki her şey, tüm etkisi aynıdır. Sadece kokuları farklı arkadaşlar. Siz hangisini istiyorsanız onu kullanabilirsiniz ve çok fazla kullanım alanları var. Her alanda kullanabiliyorsunuz. Ve bu bezleri de temizlerken bu üründen sadece bir damla koymanız yeterli. Onu da göstereceğim. Arkadaşlar bu benim stok ürünüm. Birisi bittiğinde diğerine başlayabilmek için. Ama tabii ki de ötekisi açık arkadaşlar. Hatta neredeyse ürün bitti. Şöyle gösteriyorum. Bir damla kullanmanız yeterli oluyor. Şimdi ben hemen içerisine biraz koyuyorum. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar koyduğumu. Zaten içerisinde de çok fazla kalmadı. Ama bu ürünün bir damlası bile çok değerli. Çünkü bir damlasıyla 5 litre su ekliyorsunuz. Ve arkadaşlar o 5 litre suyla rahat şekilde yağlarda, kirlerde temizliğinizi yapabiliyorsunuz. Şimdi buraya koydum arkadaşlar ürünü. Tabii ki de su sıcak olduğu için.
Şöyle bir karıştırıyorum. Yani bunu koyma sebebim arkadaşlar, tamamen bir temizlik ürünü olmadan bezin temizliğine inanmıyorum diyenler için. Onun dışında sıcak suyla bu bez tamamen temizleniyor. Harika şekilde de temizleniyor. Şimdi ben bu bezi 20-30 dakika kadar sıcak suyun içerisinde bekleteceğim ve daha sonra kullanıma hazır olacak. Neresi yağlıysa ocak, dolap, İnanın bana her yerde kullanabilirsiniz. Beyaz eşyalarınızda, ankastrenizde her yerde kullanıma uygun olan bir bez. Şimdi azıcık bekleyelim. Çünkü ben de bu bezi ilk defa kullanacağım ve ilk kullanımdan önce bu şekilde bekletmek her zaman daha uzun süreler kullanılmasını sağlar ve daha güzel sonuçlar almasını sağlar. Ve daha sonrasında sizlere nasıl sıkmanız gerektiğini de göstereyim arkadaşlar. 20-30 dakika kadar bekledim. Artık suyumuz da ılınmış. Artık sıcak değil arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu bezi kullanabiliyoruz artık. Normal şartlarda bu şekilde suda bekletmeyebilirdiniz. Hemen yıkayıp da kullanabilirdiniz. Ama inanın bana bu şekilde kullandıktan sonra daha güzel sonuçlar alacaksınız. Ve yüzeyde hiçbir şekilde yağlar kalmayacak ve bezinizi daha uzun süre kullanacaksınız. Hemen bezi şöyle arkadaşlar katlıyorum 4'e ve hiçbir şekilde suyu kalmayana kadar iyice sıkıyorum. Bütün mikrofiber bezleri, bütün farmasinin temizlik bezlerini bu şekilde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Cam bezi de aynı şekilde ve siz bu bezi kullanmadan önce iyice sıkmalısınız. Hiçbir şekilde şöyle sıktığınızda su damlamamalı. Bakın zaten su damlamıyor. Zaten sıkma işlemi de çok kolay oluyor. Hemen sıkılabilen bir bez. Ve daha sonra arkadaşlar artık bu bezle istediğiniz yağ ve kirleri silebilirsiniz. Şöyle hemen suyu alıyorum bir kenarıya ve örnek veriyorum, burası yağlıysa yine şöyle 4 kat şeklinde yaparak şöyle arkadaşlar siliyorsunuz. Ve bu yüzey pislendikten sonra yine çevirip yine bir diğer yüzeyle temizliğe devam ediyorsunuz. Bu şekilde kullanılan bir bez. Ben bunu yağ ve kirin üzerinde göstermeyeceğim arkadaşlar. Zaten şu anda yağlı ve kirli bir yüzeyim yok. Aşırı kurumuş yağlı bir yüzeyim yok. Zira normal yağları zaten hangi bezle silseniz çıkacak. Bu sahteciliğe girecek arkadaşlar. Bu sebeple ben şu anda bunu yağ ve kir üzerinde denemeyeceğim. Ama gerçekten bu bezi kullanan biri olarak sizlere tavsiye ediyorum. Kullandıktan sonra veya kullanıcıysanız arkadaşlar yorumlar bölümüne de sizler de fikirlerinizi ve düşüncelerinizi yazarsanız gerçekten çok sevinirim.
Arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte farmasi temizlik bezlerinden Mr. Wipes Home Mikrofiber Zor Kir ve Yağ Bezini inceledik. Nasıl kullanılması gerektiğinden bahsettik. Yardımcı ürünlerinden bahsettik. Umarım ki bu videom sizlere faydalı olabilmiştir. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.